Kuzey, bir dakika dur, bir dakika. Tamam kardeşim benim, tamam.
Her şeye sahip olmuş bir insanla benim paradoksumdur dramatik. Ne diyorsun lan?
Ne oluyor?
Ne oluyor? Acayip acayip sesler çıkarıyor.
Sen ne diyorsun lan? Ya oğlum bak.
Ya Emre! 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 Emre lütfen! Emre! Emre! Hayır! Ya Emre!
Tam bir topsun Emre.
İstemiyorum. Tam pizza getir bana.
Lan bu
Who's that? Son.
Just do it now.
You're pushing your luck, pal.
Seni sikeceğim, seni sikeceğim, seni sikeceğim, seni sikeceğim. Sikeceğim seni.
Zorba olma, kanka.